YouTube Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öyle bir börek yapacağız ki yiyen herkes lezzetini su böreği zannedecek. İddia ediyorum o kadar lezzetli bir börek oldu arkadaşlar. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Bunun için bir kabın içerisine iki adet yumurta, bir su bardağı süt, bardak ölçüm iki yüz mililitre, böyle bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, birazcık tuz ekliyorum ve bir şişe de sade soda ekliyorum arkadaşlar. Zaten sosumuzun en önemli püf noktası ve böreğimize en güzel lezzet katan kısım burası, sosunda. E, sodamızı, sade sodamızı ekledik ve güzelce karıştırıyoruz. İyice homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Hem böreğimiz hazır yufkayla olduğu için e, bayağı pratik oldu. Ben toplamda beş adet yufka kullandım. Sizler de isterseniz küçük borcamda veya küçük tepside yapacak olursanız yufka adetini azaltabilirsiniz arkadaşlar. Veya böyle daha kalın olsun isterseniz altı veya yedi adet yufka da kullanabilirsiniz. Sosumuz hazır. Şimdi sosumu hemen kenara alıyorum. Burada da yüz yüz elli gram kadar beyaz peynirin içerisine birazcık maydanoz doğradım. Ee, iç harcı tamamen sizin zevkinize kalmış tabii ki. Ben beyaz peynir kullanmayı tercih ettim. Siz dilerseniz patates, kıyma vesaire kullanabilirsiniz. Ispanak falan. Öncelikle yağlı kağıdımı sermiş olduğum tepsinin üzerine bir adet yufkayı güzelce serdim. Şimdi her tarafına gelecek şekilde sosu döküyorum. Böyle yayıyorum. Özellikle şu köşe kısımlarına daha biraz daha böyle yayıyoruz arkadaşlar. Oralara çok sos gitmediği için. Şimdi bir yufkayı ortadan ikiye ayırdım ben. Şöyle kat kat daha kalın gözükmesi için. Yani şöyle gördüğünüz gibi bir yufkayı üst üste serdim bu şekilde. Şimdi üzerine yine her tarafına getirmeye çalışarak sos gezdireceğim. Bu işlemi böyle son bir yufka kalana kadar devam ettireceğim arkadaşlar. Bu arada fırınımı da açtım. iki yüz derecede alt üst ayar fanlı ayarda. Ben genel olarak fırını fanlı kullanıyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum, ben fanlı olarak daha güzel bir sonuç aldığımı düşünüyorum fırınlarda.
Evet, sosumu da tekrar yine böyle gezdiriyorum yufkanın her kısmına. Şimdi iç harcımı ekliyorum. Her tarafını böyle serpiştiriyorum kaşıkla peynirleri. Söylediğim gibi iç harcını değiştirebilirsiniz. Eminim ki ıspanakla, patatesle, kıymayla vesaire daha güzel olacaktır. Ben elimde peynir vardı, onu değerlendirmek istedim açıkçası. Ama lezzeti gerçekten şahane oldu arkadaşlar. Abartısız söylüyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi üzerine bir tane yufkayı kapatacağım. Onun üzerine de sos gezdireceğim. Bakın ortadan ikiye kopardım. Böyle her tarafını kapatacağım. Aslında bir yufka e, kullanıyoruz ama iki yufka kullanmış gibi oluyor. Böyle iki yufka sermiş gibi oldu. Daha böyle kat kısmı daha çoğalmış oldu. Bakın artan parçaları da böyle e, ince olan kısımlara e, seriyorum. Şimdi bu kısmı da tekrar soslayalım. Şimdi e, böreğimizin en önemli püf noktalarından bir tanesini daha sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu soslama işlemi bittikten sonra, yani böreğimiz tamamen hazır olduktan sonra böreği mutlaka ama mutlaka en az yarım saat diyorum. En az. En az yarım saat. Eğer vaktiniz varsa bir saat. Hatta planlı yaparsanız bir gün önce akşamdan da hazırlayabilirsiniz. Mesela sabah kahvaltı yapacaksanız akşamdan yapabilirsiniz. Ya da e, ertesi günün akşam yemeğini yapacaksanız yine akşamdan veya sabahtan hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor böreğimizi. Sosunu güzelce içine çekip işlemesi için bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Zaten e, böreğimizin en önemli noktalarından bir tanesi de burası. Şimdi ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırına verdim, pişirdim. Nar gibi kızardı ve sonuç muhteşem. Böyle bir beş on dakika dinlendirdikten sonra dilimleyebilirim. Bakın gerçekten şahane oldu. Hem görüntüsü de çok güzel oldu. Emin olun ki lezzeti de o kadar güzel oldu arkadaşlar. Şu an ben size gösterebilmek için acele ettim tabii ki. Hemen sıcak sıcak çektim ama söylediğim gibi siz yine böyle bir beş on dakika dinlendirip ondan sonra dilimleyin.
Yine bir tarifin sonuna geldik arkadaşlar. Oldukça pratik ve oldukça da lezzetli bir tarif verdim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.